İçinden geçen şeyleri korkmadan söyleyemezsin her zaman. Bazen bir bakışa gizlersin dudaklarından dökemediklerini. Bazen bir yutkunuşa, bazen de birkaç damla gözyaşına. Mesela birileri söküp giderken yüreğini, gitme diyemezsin. Kolların karın boşluğunda bağlanır. Boynun, omzun birbirine yaslanır. Boğazın düğümlenir, gözlerin dolar. Ama dur diyemezsin işte. Dur diyemezsin. Sahipsiz bir eşya gibi pembe panjurlu evlerin karanlık odalarında zindana atılırsın. Ortalığa saçılan duygularını gün gelir yüreğinde tane tane toplarsın. Bir bavula doldurulan kıyafetler, sessizce yüzüne kapatılan o dış kapı. dokuz on beş Kabataş vapuru ve soğuk bir Kasım sabahı. Aynı gün içerisinde onca ayrılığı bir anda yaşarsın. Ortada kalmak ne demekmiş işte o zaman anlarsın. Ulan hayatımı alıyorsun diye haykırmak geçer içinden ama yapamazsın. Çünkü bu sahneyi yaşamamak için elinden geleni yapmışsındır. Bu saatten sonra hiçbir şeyin tesiri olmayacağını göğsündeki ağrı anlatır sana. Bu yüzden bazen gitmek denmez. Eyvallah denir sadece. Eyvallah. Eyvallah.